Evet, daha önce izleme fırsatım olmuştu. Bu sene de konuşmacı olarak ilk kez buradayım. Çok güzel. Yani hem benim çalışma alanlarıma çok uygun. Dolayısıyla doğru yolda olduğumuzu, yaptığımız araştırmaların aslında sağlığın geleceğiyle çok uyuştuğunu görmüş olduk. Çok güzel konuklar var. Birbirinden değerli profesyonellerle buluşma fırsatı bulduk. Networking imkanı bulduk. Çok güzel geçiyor yani. Tamamıyla değiştirecek diyebilirim. Aslında demin içeride de anlattım. Herkese özel çözümler yerine bilim ve teknoloji kişiye özel çözümleri gündeme getirdi. Aslında yaşam tarzımızdan kullandığımız ürünlere kadar her şey zamanla değişecek. Teknolojinin yardımıyla, teknolojinin, yapay zeka uygulamalarının, yani bu tarz yenilenmiş teknolojilerin yardımıyla da hayatımız çok kolaylaşacak diye düşünüyorum. Az önce Çağlar Bey'le de konuştuk. Ben aslında Harvard Tıp Okulu'nda da bir yandan çalışmalar yürütüyorum. Ve isteriz ki o da buradaki güzel girişimleri de, buradaki uzmanları da, profesyonelleri de, akademisyenleri de yurt dışında da tanıtabilelim. O yüzden hem yurt dışından hem de bu seneki gibi zaten harika konuklar var. Yurt içinden de katılımcıların olması çok iyi olur diye düşünüyorum.